Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, yeni bir video çekeceğiz. Aslında böyle bir niyetimiz yoktu. Aracımız e, bir altı on altı valf Lada Vega. Araç bize istop ediyor şikayetleriyle. Sabahleyin e, düzgün çalışmıyor, karıştırıyor, çekiş düşüklüğü gibi bir sürü şikayetleri vardı. E, biz cihaza bağladık, testini yaptık ama e, bunu çekmedik. Şimdi e, arızasını, beyin tesisatını kontrolünü geçtik. Ee, şimdi arızasını bulduk arkadaşlar biz bunun. Arızası şu tesisat bu şekilde geliyor. Rölante valfi ve gaz kelebeğin tesisatı. Bunlar birbirine karışmış arkadaşlar. Çürümüş. Bunları ayıklayacağız. Bu tesisatını yeni takacağız. Bunun tesisatını yeni takacağız. Bu crank pozisyon sensörü, eksantrik sensörü, kanister sibabının sensörlerini ayıklayacağız. Ve bobin tesisatını ayıklayacağız arkadaşlar. Ee, arıza işte bunu genelde silindir kapak söktüklerinde egzoz üstünden geçiriyorlar. Birbirine değiyor, paslanıyor. Şimdi bunu ayıklayacağım. Bunu izleyeceksiniz arkadaşlar. İzlemeye devam edin.
Şunu bir tutun bakayım lütfen. Şimdi arkadaşlar, e, tank pozisyon sensörünü eksantrik pozisyon kanister sibabının tesisatını ayıkladık. Şu bobinleri de tesisatını güzelce temizleyip ayıkladık. E, kopan kablolar, yani çürüyen kablolar, şu rolante valfinin tesisatı. Şunu bir kapatacağım mı Yusuf Bey? Şu bakın, bunlar çürümüştü. Görünüyor düzgünce. Bu, bu tesisat. Bu da gaz kelebek pozisyon sensörü. Bunlar da bakın çürümüş burada. Görünüyor değil mi? Görünüyor. Şimdi bunları bir yerine monte edeceğim. Çalıştıracağız, bakalım ne yapmışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bitirdik tesisatı. Çürümüş olan yeri ayıkladık. Arabayı çalıştırdık. Cihazımızda arıza yok yazısını gördük. Şöyle görünüyor. Ee, şimdi bu nasıl oluyor, neden oluyor arkadaşlar? Genelde silindir kapağını söktükleri zaman orijinal geçmesi gereken yerlerden tesisatları geçirmiyoruz. Yani farklı farklı yerlerden tesisat geçiriyoruz. Egzoza yakın yerlere gidiyor. Isınıyor, ısınıyor, eriyor, birbirine temas ediyor arkadaşlar. Bu şekilde de korozyona uğruyor. İşte ne bileyim kopuyor, paslanıyor, eriyor. Böyle şeye dikkat edelim. Tesisatını topladık güzelce, arızamızı bitirdik. Şimdi e, testini yapacağım, onu e, göstermeyeceğim arkadaşlar. Oldu, bitti. Böyle bir kısa video olsun istedik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.